Sevgili dostlar merhaba. Tenbur eğitim serimizde bugün yeni bir egzersizle birlikteyiz. Üsküdar'a Giderken şarkısını bir egzersiz gibi çalışacağız. Parmaklar için çok faydalı bir egzersiz olduğunu söylemeliyim. Şarkımız dört dörtlük bir şarkı. İlk ölçüsüne bakalım. Birinci kalıbımız Gelibolu kalıbı. Daha önce çok defa geçtik, o yüzden detayına girmeyeceğim. Notalarımız mi, fa, mi, re. Üçüncü parmakla mi alıyoruz, dördüncü parmakla fa ve birinci parmakla da re'yi alacağız. Vuruşlarımız üst alt üst alt. Bu parmağımızın işaret parmağımızı yukarı aşağı şekilde yapacağız. Yani şu şekilde. Yani burada el değil de parmağı oynatacağız. Yani şu kısım sabit kalacak. Şu parmağımızın şu alt kısmı şu eklemden aşağı doğru gidip gelecek. Üst teli de baş parmakla üstten alacağız. Şu et kısmıyla. Şu yani. Evet, ilk kalıbımızı çalalım. Mi fa mi re. Mi fa mi re. Bir kez daha çalıyorum. Mi fa mi re. İkinci kalıbımız do si do re. Do si'yi dördüncü parmakla üstten alacağız. Do si do re. Dördüncü parmakla do, üçüncü parmakla si ve birinci parmakla alt telden re alacağız. Yani do si do re. Bir kez daha yapıyorum. Do si do re. Şimdi ilk iki kalıbımızı birleştirelim. Mi fa mi re do si do re. Bir kez daha. Mi fa mi re do si do re. İkinci ölçümüze geçelim. İkinci ölçümüzün ilk kalıbı yine birinci ölçünün birinci kalıbıyla aynı. Mi fa mi re gelecek. Sonra ikinci kalıp ise Karaman kalıbı üst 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 gelecek. Üçü de üst telden olduğu için do si la Karaman do si la gelecek. Yani mi fa mi re do si la. Bir kez daha yapıyorum. Mi fa mi re do si la. Şimdi ikisini birleştirelim. Mi fa mi re do si do re mi fa mi re do si la.
Üçüncü ölçüye geçtik. Üçüncü ölçü birinci ölçünün aynısı. Neydi o? Mi, fa, mi, re, do, si, do, re idi. Dördüncü ölçüye bakalım. Dördüncü ölçüde mi, re, do, re, mi şeklinde gelecek. Yine mi, re, do, re, mi. Bir kez daha yapıyorum. Mi, re, do, re, mi. Birinci kalıp Bursa, ikincisi Karaman. Bursa, Karaman. Şimdi birinci bölümü baştan sona çalalım. Mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, re, do, re, mi. Bir kez daha çalıyorum. Üçüncü ölçü ve dördüncü ölçü birinci dolap olarak gelecek bu arada. Mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, re, do, re, mi. Beşinci ölçüye bakalım. Beşinci ölçüde üstten si geliyor, alttan re alacağız. Do, re, do, si. Do ve si notasını tabii ki üstten alacağız. Do, re, do, si. Bir kez daha. Do, re, do, si. Diğer kalıp si, la, la, sol, si, la, la, sol. Hepsi üst telden. Sol notası şurası. Bir kez daha. Si, la, la, sol. Beşinci ölçüyü birleştiriyorum. Do, re, do, si, si, la, la, sol. Bir kez daha. Si, re, do, si, si, la, la, sol. Altıncı ölçüye bakalım. Yine Bursa ve Karaman kalıbı geliyor. İkinci parmakla la'ya geçtik. La, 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 la. Burada Karaman'ın birinci la'sı bir önceki la ile bağ kurduğu için onu vurmuyoruz. Yani la, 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 la. Bir kez daha. La, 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 la. Şimdi 5. ve 6. ölçüyü birlikte çalalım. Do, re, do, si, si, la, la, sol, la, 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 la. Bir kez daha çalıyorum. Do, re, do, si, si, la, la, sol, la, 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 la. Baştan itibaren egzersizimizi çalıyorum. Mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la. Mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, re, do, re, mi. Mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la. Do, re, do, si, si, la, la, sol, la, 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 la.